Hey.
İki tane sevgili pikniğe gitmişler, oğlandan kız. Neyse yemişler, içmişler, gezmişler. Akşam hava kararmış, arabalar çalışmamış. Ne yapsak ne yapsak, orada bir pansiyon gibi bir şey bulmuşlar. Oğlan demiş ki gel burada kalalım. Arabamız da çalışmıyor. Yarın sabahlan olunca bir hal çaresine bakarız. Pansiyona girmişler, bir tane oda kiralamışlar. Kız demiş ki ben ne uğrayacağım, sen de mi yatacağım orada demiş. Oğlan da demiş ki yok demiş, aramıza bir yastık koyarız, söz ben sana dokunmam, korkma demiş. Yatmışlar gece sabaha kadar, söz verdiği gibi oğlan kıza dokunmamış. Sabah olmuş, işte usta çağırmışlar, arabayı halletmişler, yola çıkmışlar. Kızın evinin önüne gelmişler. Şiddetli de bir rüzgar esiyor. Kız arabadan inmiş, o sırada kızın şapkası uçmuş. Duvarın öbür tarafına açmış, harımın öbür tarafına geçmiş, başka bir harımın. Kız demiş ki ay şapkam uçtu deyince oğlan demiş ki dur acele etme, ben demiş hemen şu duvara aç, atlar. Alır gelirim senin şapkayı demiş. Kız da <laughs> demiş ki ya dur ya demiş, sen mi duvara aşacaksın demiş. Gece sabaha kadar bir yastığı aşamadın ya demiş. İnşallah duvarı aşan. <laughs>
Ee, ha! Ne kadar aşağı değil, havalar iyiymiş.
Ya sen demiş duvar mı aşacaksın demiş.
Ha, ne kolu beklerim.
Gece sabaha kadar bir yastığı aşamadın.
Kolu beklerim.